Köprücük Mahallesi, dağın gölgesinde sessiz bir destan. Adını bir dere üstüne kurulu küçük bir köprüden almış olan Köprücük, adeta zamanın yavaş aktığı, doğanın insanla konuştuğu bir yerdir. Köprücük ismi, mahallede bulunan taş bir kemer, köprüden gelir. Bu köprü hem fiziki hem de sembolik anlamda birleştirici bir görev görmüştür. Bu küçük köprü, mahalleliyi birbirine, geçmişi bugüne, doğayı yaşama bağlamıştır. Köprücük nerede? Aladağ'ın yükseklerinde bir mola yeri. Köprücük Mahallesi, Adana'nın Aladağ ilçesine bağlıdır. İlçe merkezine yaklaşık 20 kilometre, Adana şehir merkezine ise yaklaşık 105 kilometre uzaklıktadır. Yüksek dağların arasına serpilmiş bu yerleşim birimi, deniz seviyesinden 1300 metre yüksekte bulunur. Burada hava her zaman bir nebze serin, gökyüzü biraz daha mavi, dağlar daha heybetlidir. Doğanın ruhu bu mahallede adeta konuşur. Tarihi derinlik, köprünün altından geçen zaman. Köprücük Mahallesi'nin geçmişi Osmanlı dönemine kadar uzanır. Bölge, göçebe Türkmenlerin konakladığı yerlerden biridir. Dağlardan süzülen kaynak suları, geniş yaylaları ve zengin doğası sayesinde göçer topluluklar tarafından sıkça tercih edilmiştir. Burada hala eski taş evlerin kalıntılarına rastlamak mümkündür. Her taş, her iz bir hikaye anlatır. Nüfus: az kişi, çok gönül. Köprücük Mahallesi'nin 2023 yılı itibarıyla nüfusu 58 kişidir. Her bir kişi buranın kültürünü yaşatır, doğasını korur, geçmişin izlerini taşır. Nüfus küçük ama sevgi büyük, bağlar güçlüdür burada. İnsanlar birbirini ismiyle bilir, dertleri paylaşır, sevinçleri çoğaltır. Kış akşamlarında soba başında sohbet, yazın bağda bahçede imece kültürü yaşar. Geçim kaynakları, dağın bereketiyle dolu hayat. Köprücük'te hayat sade ama üretkendir. Hayvancılık en önemli geçim kaynağıdır. Koyun, keçi ve az miktarda sığır yetiştirilir. Elde edilen süt ürünleri evlerde geleneksel yöntemlerle işlenir. Ayrıca üzüm bağları, ceviz ağaçları, elma ve erik gibi meyveler burada yetiştirilir. Her hasat zamanı, doğayla iç içe, emekle kazanılan bir sevinçtir. Eğitim ve ulaşım. Eğitim taşımalı sistemle sağlanır. Çocuklar Aladağ merkezdeki okullara servisle gider. Ulaşım zaman zaman zorlu olsa da mahalle halkı buna alışkındır. Kışın yollar karla kaplansa da birlik olunca her engel aşılır. Kültür, yaşayan gelenekler. Köprücük Mahallesi'nde gelenekler yaşatılır. Bayramlarda kapılar açık, Gönüller bir olur. Düğünler coşkuyla yapılır. Davul zurna eşliğinde halaylar çekilir. Kına geceleri, ağıtlar ve ninniler burada hala ezberden bilinir. Kadınlar imece usulüyle yufka yapar, erkekler dağdan odun indirir. Herkesin elinde emeği, dilinde duası vardır. Doğal güzellikler, ruhu dinlendiren manzara. Köprücük'ün doğası büyüleyicidir. Çam ağaçlarının arasından yükselen sis, sabahları masalsı bir görüntü sunar. Dereler şırıl şırıl akar, gökyüzü yıldızlarla parlar. Bahar aylarında çiçeklerin kokusu, yazın serin esintisi, sonbaharın kızıllığı ve kışın beyaz örtüsü burada ayrı yaşanır. Her mevsim kendi güzelliğini fısıldar insana. Köprücük'e özel şiir. Köprünün altında zaman. Köprünün altından bir su geçer usulca. Dağın yüreğinde saklıdır bu masalca. Köprücük'te zaman durmaz, ağır akar. Bir ninenin duası torununda yankılar. Çamlar fısıldar rüzgarla dertleri. Toprakta saklıdır yüzyıllık hisleri. Bir kemer köprü, taşında tarih. Bir tas ayran, dostlukla sarar tarif. İki yakayı birleştirir bu mahalle. Gönül köprüsüdür aslında her hane. Yolun düşerse bir gün buralara, unutma selam vermeyi Köprücük dağlarına. Son söz. Köprücük'ün sessiz daveti. Köprücük Mahallesi, huzur arayanların durağı, sadeliğin simgesi, geçmişin bugündeki yankısıdır. Küçük bir nüfusa sahip olabilir ama içindeki tarih, kültür ve doğallık çok büyüktür. Bir gün yolun Aladağ'a düşerse rotanı Köprücük'e çevir. Belki de aradığın sessizlik tam burada seni bekliyordur.